Evet, hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve dünyanın dört bir yanından bizi izleyen sen şirin kalbi güzel dostum, sana kucak dolusu sevgiler. O minicik tatlı yanaklarından öptükten sonra seni şimdi ne diyoruz arkadaşlar? Bugün sizinle birlikte parkur, evet parkur denemesi yapacağız. Araçlarımla, motorumla, arabalarımla neleri yapabiliyorum, nelerde başarılı olabiliyorum. Beni izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü ben her şeyde başarılı değilim. Nelerde zayıf noktam var, bunları keşfedeceğiz arkadaşlar. Biraz zor bir parkur olacak. Evet, araçlarımla e, güçlü oldukları kadar zayıf yönleri de olacak. Benim zayıf yönlerimi ve araçlarımın zayıf yönlerini keşfedeceksiniz. Ben hangi tehlikeleri aşabileceğim ya da aşamayacağım. Hangi tehlikeye karşı baş edemeyeceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim neresidir benim? Evet, bu, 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 bu. Turnikenin içerisinden geçmektir. Evet bakalım. Hadi, hadi. Burada mantık kullanıyoruz. Burada zekayı kullanıyoruz. Burada da cesareti kullanıyoruz. Ve atlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Evet, çok güzeldi. İşte burada da neyi kullanıyoruz biliyor musunuz? Yüreği kullanıyoruz. Yürek, yürek, yürek istiyor buradan geçmek. Ne bileyim, böbrek istiyor, ciğer istiyor, dalak istiyor. Hadi, hadi yapabilirsin. Titreme, titreme. Sakın, sakın. Bak bunun ucunda ne var biliyor musun? He? Cennet var. Seni orada cennetin en güzel meyveleri bekliyor. Evet, gidersen o meyvelerin hepsine sahip olacaksın. Evet, hadi bakalım. Evet, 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 evet. Ay, Sırat Köprüsü gibi oldu birazcık mı? Ay, vallahi atladım, düştüm. Gördünüz. Evet, beni geçiremedi motor. Motor bu rantı kaybetti. Şimdi bakalım. Hmm, şu motoru mu deneyelim? Deneyelim hadi bakalım. Bakalım bu motor az önceki e, Sırat Köprüsü dediğimiz yere geçebilecek mi? Çok heyecanlıyım. Oraya kadar e, gelebilecek miyiz? Bu motorla gelebilecek miyiz? Şu lastikler zevkli. Heh, buradan geçmek çok zevkli. Aşağıya bakma. Aşağıya bakma. Bakarsan kaybedersin. Heh, bakmıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bir de beni şöyle yerden kaldırmayı unutmayın arkadaşlar. Düştükçe daha da güçleniyorum ben. Bu benim karakterimdir. Size söylüyorum. En büyük sırrımı söylüyorum. Neden bu kadar güçlü olduğumu söylüyorum. Bana düşmek yarıyor arkadaşlar. Bana düşmek yarıyor. Düşeyim ya. Vurun arkadaş bana tekmeye. Atın ya. Atın beni yerlere. Atın. Atın. Ee, attılar. Heh. Kalk. Kalk örümcek anne. Sen düştükçe güçlenirsin. Güçlendikçe de başarırsın. Başardıkça da kazanırsın. Kazandıkça da sevilirsin. Seviyor musunuz arkadaşlar? Kesinlikle. Hadi bakalım. O kalplerinizi bekliyorum. Beni seviyorsanız seviyoruz deyin. Sevmiyorsanız da ne olur sevmiyoruz demeyin. Demeyin. Üzülürüm. Üzülürüm. Çünkü ben hepinizi çok seviyorum. Çok insancılımdır.
Böyle hepinizi kalbimin en güzel köşelerine yerleştirdim. Şimdi bakalım burası nasıl bir yermiş. Burası topların üzerinden ha, geçilir. Sonra da ha, ha, hayt. Vallahi içime bütün oksijenler ha, doldu. Vallahi ee, böbreğim, ciğerim, midem vallahi birbirine karıştı. Kalbim beynime gitti. Beynim ayaklarımın ucuna geldi. Tırnaklarım saçlarımın üzerine çıktı. Nasıl bir şey mi oldu? Vallahi ben de bilmiyorum. Ne biçim bir tarif ettim kendimi bilmiyorum. Aa, suya da düştüm be. Ee, neyse suya düşmek de yaradı bana ya. Ha, suya düşmek de yaradı. Ay, suya düştüm. Arabanın sahibi oldum. Bu Ferrari mi? Ne diyorsunuz? Bence Ferrari. He? Lamborghini mi yoksa? Hmm, bakın bakayım neymiş? Pasilikmiş. Pasilik mi? Pasilik mi? Pasif, pasif mi? Hayır ya. Hayır. Lamborghini bu, Lamborghini. Var mısınız iddiaya? Bu araba Lamborghini. Hadi girin bakayım benimle iddiaya. Kim kazanacak? Bence bu araba Lamborghini. Evet. Lamborghini görünümlü pasif araba. Ya şaka yaptım ya. Arabasına şaka yapıyorum işte ya. Yani yen diye yapıyorum. Yenelim diye yapıyorum. Bu turnikeyi başar diye yapıyorum. Bak ben sana sırrımı söyledim başına. Dedim ki ben düştükçe güçlenirim. Bak ben seni kötüledikçe sen daha iyi olacaksın. Başaracaksın. İnanıyorum. Güveniyorum. Hadi bakalım. Evet. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Motorlar mı? Yani bu mu? Bence motorlar. Bu ne ki ya? Bu bildiğin Murat yüz otuz bir ya. Vallahi ya. Yani şuna bak. Dört tekerleğin üzerinde bir nesi var bunun? Heh, demirden bir parçası var. Bu mu araba? Vallahi araba ya. Vallahi senin o var ya. Lastiklerinden öperim ben. Egzozunu yalarım senin be. Kralsın be. Adamsın be arabam benim. Ya biliyorsunuz değil mi? Evet, arabaya böyle e, kötüledikçe araba daha büyük performans gösteriyor. Göz dolduruyor. Heyecan katıyor. Adrenalin yaşatıyor. Vallahi çok güzel ya. Çok güzel. Çok güzel. İyi ki bu turnikeyi kabul etmişim. İyi ki bu pistteyim. İyi ki yarışıyorum. İyi ki tek başımayım. Evet. Şimdi ben bu yarışı tek başına, tek başına bir yarış, tek başına bir pist, tek başına kazanmak. Bu şu anda kameralarla izleniyorum arkadaşlar. Evet, dünyanın dört bir yanında girdim. Amerika, İngiltere, Fransa, İsviçre tarafından şu anda yarıştayım arkadaşlar. Eğer ki bunu istedikleri sürede tamamlarsam ve en az hatayla tamamlarsam çok büyük ödül alacağım arkadaşlar. O ödülü de sizinle birlikte paylaşacağım. Paylaşacağım. Ama bunun için bana ne kadar like atarsanız ben de o kadar başarılı olacağım. Hadi bakalım, benim Dünyanın dört bir yanından izlenmemi ve ödülü almamı istiyorsanız, beni birazcık seviyorsan, minnacık, karınca kadar ya, çok istemiyorum, deve kadar istemiyorum, karınca kadar bile sevseniz yeter. Heh, bir kalp atın. Ha, ben de şöyle aracı değiştireyim. Şimdi sana ne diyelim, seni neye benzetelim? Valla sana baktığım zaman ne bileyim ya, şöyle e, dedemin bin dokuz yüz altmışına benziyorsun. bin dokuz yüz altmış Mercedes. Mercedes olabilir misin sen? Yok, Peugeot musun sen? Yok ya, sana Mercedes demek ödül olur. Ha, hadi bakalım bas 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 bas. Beni birinciliğe taşıyacaksın. Şu anda İsviçre, Fransa, İngiltere, Amerika tarafından izleniyorum. Aa, ya ya ne dedim ben ya? Ne dedim de attın beni suya? Vallahi bu kesinlikle Almanya'nın aracıydı. Beni sevmedi. Aa, vay vay. Bana Lamborghini göndermişler. Lamborghini. Vallahi bak. Hakkını ver. Hakkını ver. Seni olmadığın bir araçta bile bu kadar övdüyse sen bu araçken hakkını vermelisin. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Hadi yapabilirsin, başarabilirsin. Ben sana güveniyorum. Kendime güvenmiyorum. Sana güveniyorum. Beni birinciliğe taşıyacak tek kişi sensin. Tek araç sensin. Senden iyisini ben asla görmedim. Senden iyisini de bilmedim. Valla senin gibi böyle popo ısıtan arabayı da görmedim. Yani o kadar iddialısın ya. Hadi be yavrum be. Hadi be. Hadi be. Bas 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 bas. Bütün kanallara meydan oku. Bütün arabalara meydan oku. Vallahi bak senin çok büyük reklamını yapacağım. Sana sponsor olacağım. Senin seri üretimi yetiştiremeyecek fabrikan. Hı hı. Seni de var ya vitrine koyacağım. Tamam mı? Seni yormayacağım. Hadi beni birinciliğe taşı. Hadi yavrum benim. Ya vallahi çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Arabayla konuşmak insanı rahatlatıyor. Arkadaşlar biliyor musunuz? Formüladaki araç süren pilotlar böyle konuşarak araba sürüyorlar. O yüzden başarılı oluyorlar. Bak ben size söylüyorum. İşte bak sustum. Gördünüz mü? Araba takla attı. Ne zaman sustum ben? Size anlattım ya. İşte o zaman sustum. Susmadım. Sustum sustum. Tamam sustum, hadi araba sustum. Hadi beni götür. Hadi beni götür. Başar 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 başar. Güveniyorum sana. En güzel sensin. En iyisi sensin. Senden iyisini görmedim. Yapabilirsin. Başarabilirsin. Beni örümcek adama karşı mahcup etme. Benimle dalga geç. Aa, ne yaptım ben? Vallahi senin gibi arabayı da hayatımda bilmedim. Murat yüz otuz bir senden bile alaydı be. Şuna bak be. Suya attı beni. Vay be. Görüyor musun? Balıkları yem etti beni. Al işte yarışmayı da kaybettim. Ne oldu şimdi? He, he. Ne olacak şimdi? Ödül de gitti. Arkadaşlar çok üzgünüm. Vallahi özür diliyorum sizden. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Yarışı kaybettim.